Merhabalar canlar. Bugün sizlerle beraber Muğla Milas Kazıklı Koyun'dayız. Kazıklı Koyun'da harika fırsat bir tarlamız var. Tarlamız altı dönüm iki yüz yetmiş metrekare. Hemen yan tarafında arsa vasfına girmiş üç dönüm bir arsamız var. Fiyatı otuz beş milyon T L'den şu anda satıştadır. Arsamızın fiyatı siz değerli müşterilerimize on beş milyon T L'den satıştadır. Gerçekten kısa vadede güzel yatırım kazanabileceğiniz bir fırsattan bahsediyorum size. Değerlendirirseniz çok memnun oluruz. İyi günler diliyorum.
D J Emre from Germany, Göttingen.
İğne attım tarlaya lele zalım zalım. İğne attım tarlaya lele zalım zalım. Pırıl pırıl parlaya ah le zalım zalım. Pırıl pırıl parlaya ah le zalım zalım. Kız oğlanın yanında lele zalım zalım. Kız oğlanın yanında lele zalım zalım. Ah dedikçe terleye lele zalım zalım. Ah dedikçe terleye lele zalım zalım.